Evet, merhaba arkadaşlar. Yine Tarık Hoca ile berabersiniz. Arkadaşlar bu derste ne yapacağız? Şimdi bu derste cümlenin yapısını göreceğiz. Yani ÖSYM tutar size bir soru sorarsa cümle türleriyle ilgili arkadaşlar bu %90 cümlenin yapısıdır. Cümlenin yapısı nedir? Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Bazen öğrencilere soruyorum böyle konuya başlamadan önce cümlenin yapısını bana söyler misiniz? Hemen atlıyorlar. Hocam basit cümle, türemiş cümle. Ya diyorum türemiş cümle ne arkadaş diyorum. Ha hocam biz karıştırdık. Bakın türemiş cümle diye bir şey yok gençler. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümle. Şimdi çok fazla zamanımız yok. O zaman ne yapalım? Şöyle hızlı hızlı cümlenin yapısını bir görelim mi? Basit cümle. Şimdi basit cümle ne olacak? Basit cümle şu olacak arkadaşlar. Bakın tek yargı. Yani tek yüklem. Bir cümlede tek yüklem olacak. Bakın burada ÖSYM amblemleri var. Ben bunu babamın hayrına koymadım buraya. Yani diyorum ki burada bu amblemleri koymuşsak ÖSYM bunu sormuş. Yani daha önceki yıllarda sormuş. Tarık Hoca'yı dikkatli dinleyin o zaman. Şimdi akıyor zaman ağır kendi gönlünce. Bu bir devrik cümle. Tek bir yüklem var. Bakın burası yüklem. Tek bir yüklem var. Ya ne olacak bu? Basit cümle. Çünkü tek bir yüklem var. Sokağın başındaki iki katlı büyük evi onlar aldı. Arkadaşlar bu cümlede tek bir yüklem var. Aldı. Ne olacak? Basit cümle. Devam ediyorum. Bu opera eski bir müzik öğretmeninin hayat hikayesine ilişkinmiş. Arkadaşlar tek bir yüklem. Ne yaptık? Basit cümle. Ne diyoruz o zaman biz? Bir cümlede arkadaşlar bir cümlede tek yüklem, tek yargı varsa ne diyoruz? Basit cümle diyoruz. Hadi geçelim. <clears throat> Birleşik cümle. Bakın çocuklar bu birleşik cümle meselesi kendi arasında gruplara ayrılıyor. Şimdi ÖSYM size sorarsa, bakın bir Tarık Hoca bilgisi, bakın ÖSYM size sorarsa birleşik cümleyi aklınıza girişik birleşik cümle gelsin. Niye biliyor musunuz? Çünkü ÖSYM hep şunu soruyor. Bu çocuk fiilimsiyi biliyor mu? Fiilimsi alan bir cümlenin, yüklem dışında tabii ki, yüklem dışında fiilimsi alan bir cümlenin birleşik cümle yaptığını biliyor mu? Eğer sınavda size ÖSYM birleşik cümleyi sorarsa aklınıza ilk olarak fiilimsi gelsin çocuklar. Yanlış bir şey olursa beni buradan bulursunuz. Hocam benim aklıma girişik birleşik cümle mi gelecek? Evet. Size birleşik cümle sorulursa fiilimsi ve yüklem gelecek. Tarık Hocası verdi bilgiyi. Ondan sonrasına karışmam. Fiilimsi artı yüklem bize neyi veriyor? Girişik, birleşik cümleyi. Şimdi ben burada bakın 3 tane ÖSYM cümlesi var burada. Şimdi tek tek bakalım.
Fiilimsi biliyor muyuz? Neydi fiilimsimiz? İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil arkadaşlar. Bunu da bir başka videomuzda zaten anlatacağız daha detaylı bir şekilde. Ben bu cümleye bakıyorum. Sonunda her şeylerini satıp kente taşındılar. Hocam burada fiilimsi var mı? Var arkadaşlar. Şurada ıp ip ne biliyor musunuz? Ip ip. Nedir? Bir zarf fiildir arkadaşlar. Bakın bir zarf fiil. Taşıntılarda yüklem mi? Yüklem. O zaman bu cümle nasıl bir cümle? Bu cümle bir birleşik cümle. Girişik birleşik cümle. Unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Havaların düzelmesi. Şurada mame var arkadaşlar. Havaların düzelmesini dört gözle bekliyorlarmış. Mame var arkadaşlar. Bu da bir isim fiili. Hani maışmaktaki mame var ya, isim fiil. Yüklem de var şurada. Bekliyorlarmış yüklem. Şimdi hem isim fiilimiz var hem de yüklemimiz var. O zaman nasıl bir cümle? Birleşik cümle. Son okuduğum romanda olay karmaşıktı. Şimdi yüklem karmaşıktı. Yüklem bulduk. Peki okuduğum arkadaşlar buradaki dık dik ne biliyor musunuz? Bu bir sıfat fiil. Anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil. Hadi size bir Tarık Hoca bilgisi vereyim mi? Cümlenin içinde. Bakın bir Tarık Hoca bilgisi, bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Cümlenin içinde dı, di'yi görürseniz veya du, di bu ünlüğümle bağlı olarak dı, di'yi görürseniz hiç düşünmeden sıfat fiili yapıştırın. Bakın sıfat fiilimiz var. Yüklemimiz var. Nasıl bir cümle? Birleşik cümle arkadaşlar. Şimdi biz birleşik cümleleri bulduk mu? Bakın 3 tane ÖSYM cümlesi. Zarf fiil, isim fiil, sıfat fiil ve yüklemler de var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bunlar birleşik cümle. Şurada bir not var. Herkes bu nota dikkat etsin. Gençler dikkat edin. Daha önce sorulmuş çünkü. Her bir fiilimsi bir yan cümledir arkadaşlar. Unutmayın. Her fiilimsi bir yan cümledir, yan cümleciktir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir cümlede 3 tane fiilimsi varsa 3 tane yan cümle vardır. Mesela burada birer tane var. Ne olacak? Bir tane yan cümle olacak. Ve ÖSYM şunu sorabilir arkadaşlar. Bakın. Yan cümlenin görevi. Hocam görev derken nedir? Arkadaşlar şu gelebilir. Aşağıdakinin hangisinde yan cümle özne görevindedir? Yan cümle nesne görevindedir. Yan cümle dolay tümleç görevindedir. Yani öge görevi sorulabilir arkadaşlar. <clears throat> Size şunu söyleyeyim. Mesela bir tanesini yapalım. Şunu yapalım. Havaların düzelmesini dört gözle bekliyorlarmış. Bekliyorlarmış yüklem. Neyi bekliyorlarmış? Havaların düzelmesini. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu bir yan cümle değil mi? Şu yan cümle. Havaların düzelmesi. Bakın fiilimsimiz de var. Peki hocam bu yan cümle özne mi, nesne mi, tümleç mi nedir? Bir bakalım mı? Neyi bekliyorlarmış? Neyi sorusunu soralım.
Neyi bekliyorlarmış? Havaların düzelmesini. Arkadaşlar mesela buradaki yan cümlemizin görevi belirtili nesne. Çünkü ne demiştik biz? Neyi sorusu, kimi sorusu bize neyi verir? Belirtili nesneyi verir arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Arkadaşlar sınavda yan cümlenin görevi sorulursa öznenin görevi, nesnenin görevi, dolay tümlecin görevi şeklinde algılayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Mesela burada ne oldu? Havaların düzelmesini bekliyorlarmış. Neyi? Havaların düzelmesini. Bu bir yan cümle ve isim fiil var. Ne diyoruz buna? Görevi ne? Görevi nesne arkadaşlar. Bakın görev sorusu gelebilir. Notumuzu tekrarlayalım mı? Her bir fiilimsi bir yan cümledir arkadaşlar. Hadi devam edelim. Ki'li birleşik cümle var. Arkadaşlar cümlede bir ki olacak. Bağlaç olan ki, bir de yüklem olacak. Nasıl? Anladım ki yalanmış arkadaşlar. Ki ve şurada ki bağlacı ve yüklem ne olacak? Ki'li birleşik cümle. Bu kadar basit. Şartlı birleşik cümle sase olacak, bir de yüklem olacak. Nasıl? İyi şiir okursa yarışmaya katılabilir. Yüklem var, sase var. Şartlı birleşik cümle. Hocam iç içe birleşik cümle nedir? Arkadaşlar bir tane yüklemimiz olacak. Yüklemden sonra demek fiilinin türevleri olacak. Dedi, diyor, demiş, dese falan filan. Bakın çok basit. Derslere geç gireceğim. Bakın burası yüklem. Değil mi? Şurası yüklem. Yüklem bulduk. Arkadaşlar diyor da dedik mi? Demek fiili var. Demek fiilinin türevleri dedi, diyor, demiş bunlar varsa arkadaşlar yüklem ve demek fiili varsa nedir? İç içe birleşik cümle arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Hemen şurayı bir tekrarlayalım hızlı hızlı. Çok kolay. Ki bağlacı ve yüklem, ki'li bileşik. Sase ve yüklem şartlı bileşik. Yüklem ve demek fiili iç içe birleşik cümle arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bak bu iş bir yerde yoktur bu anlatım. Benden size bir güzellik olsun. Devam edelim. Sıralı cümle. Çok basit. Bir tane yüklem olacak arkadaşlar. Virgülle ya da noktalı virgülle bağlanacak ve bir yüklem daha olacak. Yani iki yüklem olacak arkadaşlar. Bakın birinci yüklem noktalı virgül, ikinci yüklem. Bakın ÖSYM'de sorulmuş. Birinci yüklem, ikinci yüklem. Bu bir sıralı cümledir. Devam edelim. Yine ÖSYM sorusu. Çıktık birinci yüklem, yanmıyordu ikinci yüklem. İki tane yüklem var mı arkadaşlar? Nedir yine bu? Bir sıralı cümle arkadaşlar. Siz birden fazla yüklemi görürseniz yapıştırın. Bu bir sıralı cümledir. Yalnız şuna dikkat ediyoruz. Şurada bir not var gençler. Şu nota dikkat edin. Ortak öğe varsa bağımlı sıralı, ortak öge yoksa bağımsız sıralı. Ortak öge şu. Öznesi mi ortak, nesnesi mi ortak, tümleci mi ortak? Şimdi bir bakalım mesela ÖSYM'nin sorduğu cümlelere bakalım.
Konuşa konuşa geldiler. Kimler geldi? Onlar. Onlar geldi. Gizli özne değil mi arkadaşlar? Gizli özne. Evin önünde durdular. Kimler? Onlar. Gizli özne. Arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz bu cümle? Öğesi ortak, bağımlı arkadaşlar. Bağımlı sıralı cümle. Hocam neden bağımlı? Çünkü öznesi ortak arkadaşlar. Gizli özne olan onlar ortak. Onlar geldiler, onlar durdular. Hemen alttaki cümleye bakalım. Çıktık. Evden sessizce çıktık. Sokakta lambalar yanmıyordu. Çıktık kim? Biz. Öznesi. Nereden? Evden. Dolay tümleç. Sessizce nasıl? Zarf tümleci. Yanmıyordu. Ne yanmıyordu? Lambalar. Mesela özne. Nerede yanmıyordu? Arkadaşlar sokakta. Şimdi ben bakıyorum. Birinci cümle ile ikinci cümle arasında hiçbir ortak yön yok. Ne öznesi ortak, ne nesnesi ortak, ne tümleci ortak. Bu nedir? Arkadaşlar bu da bağımsız. Bakın bağımsız sıralı. Bağımlı ve bağımsız sıralı da ikiye ayrıldı. Bakın bu da sorulabilir size. Daha önce sorulmuş. Öznesi ortak, nesnesi ortak gibi sorular var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Öğe ortaklığı varsa bağımlı sıralı, öğe ortaklığı yoksa bağımsız sıralı şekilde devam ediyor. Evet. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Bağlı cümle. Bağlı cümle ne? Benim bir tane yüklemim olacak. Sonra bağlaç gelecek. Bir yüklem daha gelecek. Hocam bu sıralı cümleye benziyor. Evet, sıralı cümleye benziyor. Tek farkı virgül yerine bağlacın olması arkadaşlar. Bakın tek farkı yüklemler arasında virgülün yerinde bağlı. Bağlaç ne? İşte ama, fakat, çünkü, ve gibi bağlaçlar arkadaşlar. Bakın bağlaç olacak. O zaman ne olacak? İki yüklem arasında bağlı cümle olacak. Şimdi çalışıyor yüklem. Okuyordu yüklem. Ne var arkadaşlar? Arada hem hem bağlacı var. O zaman bu bağlı cümledir arkadaşlar. Öğretmen ders anlatıyordu yüklem. Ama kimse dinlemiyordu yüklem. Şimdi arkadaşlar anlatıyordu ve dinlemiyordu yüklem. İki tane yüklem var. Ama neyle bağlanmış? Ama bağlacıyla. Burada ama bağlacı, burada hem bağlacı karşımıza çıkıyor. Bu da bir bağlı cümle. Sıralı cümleden farkı şu. Hocam bunun sıralıdan farkı ne diyor soruyor öğrenci. Bağlı cümlede bağlaç, sıralı cümlede virgül ve noktalı virgülle bağlanma meselesi var arkadaşlar. Hadi biraz ÖSYM sorusu çözelim mi? Tarık Hoca soru çözmeden bırakmasın sizi. Bu cümlede kaç tane yan cümlecik var? Arkadaşlar yan cümlecik neydi? Yan cümlecik neydi arkadaşlar? Fiilimsi. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Şimdi bakalım kaç tane fiilimsimiz var? Yurdumuzun bozkırlaşan anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil arkadaşlar. Bakın şurada sıfat fiil var.
An, en sıfat fiili. Ovalarını yeniden ormanlaştırmak. Makmek isim fiil arkadaşlar. Mayışmak isim fiil. Bu toprakları güzelleştirip ıp ip nedir arkadaşlar? Zarf fiil. Zenginleştirmek neydi arkadaşlar? Makmek isim fiil. Şimdi bakıyoruz başka var mı? Toplam 4 tane fiilimsi var. Peki her bir fiilimsi neydi? Bir yan cümlecikti. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz biz? 4 tane fiilimsi, 4 tane yan cümlecik bir ÖSYM sorusu arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yapı bakımından, yapı yönünden basit bir cümledir? Bakın basit cümle ne olacak? Tek bir yüklem olacak. Fiilimsi olmayacak, ki bağlacı olmayacak. Sadece tek bir yüklem. Az önce bunu yapmıştık. Hatırlıyor musunuz A şıkkını? Satıp zarf fiil. O zaman bu olmaz. Çünkü hem zarf fiil var hem de yüklem var. Bu ne olabilir? Bu birleşik cümle olabilir arkadaşlar. Birleşik. Devam ediyoruz. Bin bir güçlükle tepeyi aşıp ıp ip zarf fiil ormana ulaştılar. Yüklem var. Arkadaşlar fiilimsi ve yüklem varsa neydi? Birleşik cümle. Devam edelim. Bu toprakları babalarından kaldığı için elden çıkarmak istemiyorlardı. Ben ne demiştim? Tarık Hoca bilgisi. Dı, di varsa sıfat fiildi. Bakın Tarık Hoca bilgisi. Dı, di varsa. Sıfat fiil var. Çıkarmak, makmek isim fiil arkadaşlar. Hem sıfat fiil var hem isim fiil var. O zaman hem de yüklemimiz var mı şurada? Bakın yüklem de var. O zaman ne olacak? Birleşik cümle. Devam edelim. Sokağın başındaki iki katlı büyük evi onlar aldı. Tek yüklem arkadaşlar. Bakın tek bir yüklem var. Fiilimsi yok. Başka bir yüklem yok. Şart, sase yok. Ki yok. O zaman ne olacak? Tek yüklem olduğu için cevabımız D olacak. Basit cümle arkadaşlar. Cevap D. E'ye de bakalım mı? Şurada dık dik var. D, D neydi? Sıfat fiil. Makta mekte neydi? Zarf fiil arkadaşlar. Nedir? Fiilimsiler var. O zaman fiilimsiler varsa, sıfat fiil, zarf fiil varsa, bakın bir de yüklem var şurada. Yüklemimiz de var. Nasıl cümle? Birleşik cümle arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Basit cümle, cevap D şıkkı arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. ÖSYM tutar size cümle türlerinden soru sorarsa bu cümlenin yapısı olur arkadaşlar. Ve cümlenin yapısında dikkat edin. Basit cümle, tek yüklem, birleşik cümle, fiilimsi artı yüklem, sıralı cümle, yüklem, virgül, noktalı virgül, yüklem, bağlı cümle, yüklem, bağlaç, yüklem arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Son bir tekrar yaptık arkadaşlar.
Bu güzel videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirim zillerini açın ve beğenin arkadaşlar. Tarık Hoca'yla bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.